Hmm.
Sonay Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Betül Hocam, sağ olun.
Hocam bu hafta ruhun bilgeliğini işleyeceğiz.
Evet.
Ruhla alakalı konuşacağız. Ruhumuz gerçekten de neler istiyor, ne yapıyor? Bir açalım bakalım buraları, neler çıkacak içinden.
Çok doğru. İnşallah. İnşallah hocam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Biz aslında Kalübela'dan geldiğimizde Betül Hanımcığım ruhumuzla iletişimimizi kestik. Yani aslında öyle olması gerekiyordu. Çünkü perde perdeydi. Biz bunu bulmaya geldik.
Evet.
Yani bu tekamül yarışımızda bunu bulup kendimizi açığa çıkartmaya geldik. Allah kendi versiyonundan, nefsinden bize üflediği için beni bulmanızı istiyorum diyerek bizi aslında şah damarımızdan yakın olan nefsinden üflüyor, bizi yaratıyor.
Hı hı.
Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ve daha onun birçok üstü, hani onun hani üstündeki dediğim Allahü Teala'nın yani ruhundan üflediği dediğim daha varlık alemini yarattığı, birçok varlık alemini yarattı.
Evet.
Aslında 18 bin alemi yarattı ve daha çoğunu bilmediğimiz alemler var. Ve mineraller alemi, hayvaniyet alemi, bitkiler alemi, taşlar, işte o dediğimiz mineral dediğimiz işte veya demir, bakır dediğimiz bütün o kütleler alemini yarattı. En son ve bunların hepsini ayrı ayrı da yarattı ve kendi içinden, kendi versiyonundan sonluk bilincine baktığımız zaman tamamen nötr ve hiçbir şeyin olmadığını, hani bunu biz üstadlar, işte peygamberler, tabii ki miraca çıkan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de görebiliyoruz.
Hı hı.
Anlatılanlardan, hadislerde, tefsirlerde anlatılıyor. Daha sonra işte toprak aleminden dediğim o kayalar aleminden, mineraller aleminden, ağaçlar, bitkiler, hayvanlar aleminden tek tek hava, su, toprak, eter elementi, ateş gibi en sonunda bizi ruhlar aleminden tamamen bir versiyon olarak en son bizi yarattığında hiç kimsenin kabul etmediği bir yükü, sorumluluğu biz kabul ediyoruz ve bu aleme, dünya alemine indiriliyoruz. Cennetten indiriliyoruz bu aleme ve diyor ki sizi kendimden yarattım bir parça olarak ve bana tekrar döndürüleceksiniz diyor aslında.
Evet.
İşte bu döndürülmeyi fakat Adem Aleyhisselam'dan aşağıya inme, işte ruh parçaları, atom parçaları olarak tamamen kodlandıktan sonra, biz orada seçildikten sonra hangi versiyon olarak seçilip kodlandıktan sonra tamamen perdeler alemine takılıyoruz.
Maddesel aleme geçiyoruz.
Yani perdeleniyoruz. Unutuyoruz ve orada unutuyoruz, kendimizi unutuyoruz, her şeyi unutuyoruz, dünyaya gelişimizi unutuyoruz. Biz buraya geldiğimizde sanıyoruz ki bir madde olarak biz yaratıldık, taş olarak yaratıldık, madde.
Evet.
Sadece yiyip içmeye geldik işte ve sonra da öleceğiz ve gideceğiz, toprak olacağız ya da cennet, cehenneme gireceğiz gibi ve birçok hayaller ya da masallar uyduruyoruz. Aslında işte bunun öyle olmadığını görüyoruz. Ruhla bu şekilde olduğumuz andan itibaren biz sadece burada madde alemde yaşayıp gideceğiz dediğimiz andan itibaren burada kendi enerjimizi, enerji akışını ve teması kesiyoruz Betül Hanımcığım.
Hı hı.
Kestikten sonra aslında biz kendimize, nefsimize de zulmediyoruz, ruhumuza zulmediyoruz ve buradan bir türlü çıkamıyoruz. Perdeli olarak gitmek zorunda kalıyoruz ve tekrar tekrar bu alemde sanki bir sürüngen ya da bir bitkisel alemde yaşarmış gibi yaşıyoruz. Ve burada diyor ki ruhlar aleminde senin ruhun bir türlü açığa çıkmadıkça gözyaşı olarak dökülecek diyor.
Evet.
Yani senin madde olarak evril zannettiğin, bu alemde taş zannettiğin, kendi bedenin zannettiğin fiziksel bedenini ne zaman ki yoğurup, evriltip süptil bir beden oluncaya kadar ruh sende sıkışmış, kabz esmasını çekiyoruz aslında. Bir de ben insanlara şöyle diyorum Betül Hanımcığım. Diyorlar ki esmaları çekmeli miyiz, çekmemeliyiz? Sen çeksen de çekmesen de aslında senin ruhunda esmaların var zaten.
Evet, çok soruluyor.
Senin bilinçaltında, kodlarında, kayıtlarında bunlar var. Sen zaten çekiyorsun. Çekeceğim diye bir şey yok. Aslında senin çektiğin o negatif parazitlerini senin temizlemen lazım. Yani nefiste kaldığın o Hazreti Adem'e ben eşyanın isimlerini öğrettim dediği o isimler ne?
Hı hı.
Esma dediğimiz zaten isim. İsimden yaratıp kodlanıp biz bu aleme geldik. O isimlerimizi şeytani kandırılmış Hazreti Adem'i orada görüyoruz. Değiştirilmiş kodları, kalıpları değiştirilmiş nefs halinde kalıp onu kabz etmesi, kabıt esmasını çekmesi ya da müntakim esmasını, kahhar esmasını ya da dar esmasını çekerek bu aleme geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ve biz bunları temizleyip yani celal esmasını çektiğimizi fark ettiğimizde cemaliyet sıfatına bürünmeye başladığımızda, cemal esmalarına başlayıp da temizlediğimizde 18 nefis mertebelerini temizlemeye başladığımızda saf Yani bütün o safiyet makamına erişmiş oluyoruz. Celal makamları bir, ikinci, üçüncü çakra dediğimiz o nefsi emmare, levvamem dediğimiz, nefsi mülhime dediğimiz makamları işte celal makamlarıyla burada biz kendi karşımızdaki insan görüyoruz. Aslında burada kendimizden kendimize bir akış, bir silsile olduğunu fark ettiğimizde işte o nefsi mutmaine geldiğimizde orada cemal sıfatını görmeye başladığımızda ve nefsi raziyeye geldiğimizde sen Allah'tan razı olmaya başladığında oradaki işte cemal sıfatının özelliklerini ve cennet sıfatının özelliklerini görmeye başlıyorsun. Ve orada bilinç altın aslında artık anda kalmaya başladığında neyi yaratıyorsun biliyor musun Betül Hanımcığım? Bunu çok gerçekten bu çok önemli. Ama hani yapıyor muyuz, yapamıyor muyuz, yapabilir miyiz? Burada anda kalmayı öğreniyorsun aslında.
Evet.
Anda kalmak bize ne ifade ediyor? Bu anda kalmak deyince hayatı yaşamak anlamı getirmeye başladı. Hayır, öyle bir şey değil arkadaşlar. Hayatı yaşamak başka, tabii ki orada hayatı yaşamak başka. Hayatın gerçeklerini anladığın anda zaten değişiyor her şey. Fakat orada anda kalmaya başladığın anda şahitlik mertebesine geçiyorsun. Şahitlik mertebesi bize neyi kazandırıyor Betül Hanımcığım? Burası çok önemli. Aslında biz zamanı ve mekanı durduruyoruz Betül Hanım. Zaman ve mekan durur mu? Gerçekten duruyor. Gerçekten. İşte o boğaz çakrasına geldiğimizde, bunu fark etmeye başladığımızda, aynı zamanda nefsi mutmaineden mutmain olan nefse geçtiğimizde, kendimizde sükunete erdiğimizde orada zaman ve mekanı durdurduğumuzu fark ediyoruz. İşte zaman içerisinde ruhumuzun açığa çıktığını ve bizimle konuşmaya başladığını ve gerçekten hiçbir şeyin bizim yapmadığımızı, hani Enfal suresinde geçer, Rame ey rameyte de, diye geçer ya, orada sen atmadın biz attık.
Hı hı.
Bu ayeti görebiliyoruz. Şah damarımızdan yakın olanı görebiliyoruz. Ve bu silsilede buraya gelen bir kişi artık Allah Celle Celaluhu diyor ki onun gören gözü, işiten kulağı, konuşan ağzı, yürüyen azaları, ayağı ve her şeyi hayatının tüm uzuvlarında ve hayatının tüm evrelerinde artık onunla beraber olmaya başlıyor. Nefsi marziyeye geçtiğinde Allah senden razı, sen Allah'tan razı olmaya başladığında tüm alemleri birlemiş oluyorsun. Vahdaniyetten ahadiyete geçmeye başlıyorsun. Buraları da tabii ki hemen birdenbire geçiş değil, bir kapı kapı, Misal misal ayrıca 8 cennet dediğimiz her birinin ayrı ayrı kapısı var. Daha ilk basamağına geliyorsun. Fakat bunları zaman içerisinde açılmaya başlıyor. İşte burada sen celali sıfatlarından, şeytani sıfatlarından ayrılıp, nefsani sıfatlarından ayrılıp ruhunu kabz esmasından arındırmaya başladığında, bilinçaltının açılmaya başladığında ve o kod kalıpların ayrılmaya ve ayrışmaya, temizlenmeye başladığında zaman içerisinde Betül Hanımcığım basiret gözün, yani kalbin açılmaya başlıyor. Tüm gerçekleri bir ayna gibi görmeye başlıyorsun aslında.
Hı hı.
İşte evrende, madde evreninde sadece nefisten yaşamamız gerektiğini söyleyen bu dünya alemi, meta alemi, bu lineer düzlemsel alem aslında parayı ve bütün ilişkileri ve insani sadece yiyip içtiğimizi görmeyi ve kimliklerimizi bizi fark etmeye başladığımız andan itibaren ruhumuz artık özgür, özgüvenli, özdeğerli olmaya başlıyor. Burada biz kalp, beden, ruh ve nefis olarak dörtlü sistemin çalıştığını görebiliyoruz. Peki biz nefisten çalıştığımız zaman kalbimize her nefis mertebesinde bir siyahlık ve karalık ve katılık oluşturup bedene onu yansıtmaya başlıyoruz ve bir hayvan misali ya da bitki misali ya pozitif ya da negatif işlediğimiz o hayvaniyet dediğimiz öfke, kibir, işte baskılar, narsizm dedikleri işlevler açığa çıkmaya başlıyor. Ya da Betül Hanımcığım pozitif dediğimiz aslında acaba pozitif mi? Ona da işte ona oraya bakıyoruz.
Evet.
Susturulmuş, baskılanmış, aşağılanmış, hiçbir şeye karşılık vermeyen, hiçbir böyle olması gerektiğini ve böyle gitmemiz bir tepkisiz bir kişi.
Tepkisiz.
Buna da pozitif dediğimiz bir versiyon açığa çıkıyor ki buna da pozitif. Burada görüyoruz ki negatifin ve pozitifin olmadığı, nefisin kalbi ve bedeni yönettiği, işte nefisten çıkıp da nefis mertebelerinden kurtulmaya başladığın andan itibaren sen ruhunla iletişim kurmaya başladığında kalbin de artık ruhunla beraber ilhamlar almaya başladığında beden tamamen değişiyor Betül Hanımcığım.
Hı hı.
Artık Allah'la konuşmaya başlıyorsun ve senin hakikaten de hani o olumlamalar dediğimiz şey burada çıkıyor. Ama sadece olumlamalarla yetmiyor bu işte. Nefis mertebelerini temizlememiz gerekiyor. Onlar da işte bir cehalet, işte kibir, işte kıskançlık, işte birçok hani yalancılık ya da dışlanmışlık, değersizlik ve yetersizlik gibi bütün o arızalarımız dediğimiz nefis mertebelerini görüp kendimizi temizlememiz gerekiyor.
Evet.
Ve rahmaniyete ulaşmamız için bunların kesinlikle yapmamız gerekiyor.
Bu dünyanın geçici olduğunu, sadece gerçekten ruh bilincimizin bu varlıklar aleminde ve bütün 18 aleminde olduğunu, eğer sen bunu özgürleştirirsen bambaşka alemlere yönelebileceğini ve kendi yaratımını ve kendi özgürlüğünü Rahman'ın da sana verdiği bütün özellikleriyle beraber açığa çıkardığını, esmanı bulduğunu görebildiğin anda ve bütün peygamberlere bunlar verilmiş, gerçekten açığa çıkartılmış.
Evet.
Evet. Bunu bildiğimizde, anladığımızda Betül Hanımcığım, dünyanın çok değişiyor. Hay esmasına geçiyorsun. Hak'tan sahay diyerek sadece yaratıma geçiyorsun. İstediğin her şey gerçekten anda ve zamanda ve mekanda önüne çıkmaya başlıyor. Ve bu silsile şekilde yoğunlaşarak senin önüne geliyor. Ve iyilikler ve güzellikler, güzel insanlar, her şey. Yaratım yapmaya başlıyorsun yani. Nefis ruhtan aldığı bilgiyi artık güzel bir şekilde işlemeye başlıyor. İstediğiniz kadar iyiyim deseniz de ya da kötüyüm deseniz de ruh konuşmaya başladığında artık Allah'tan konuşmaya ve hareket etmeye başlıyorsun. Burada aslında ilim, irade ve kuvvet, kudret açığa çıkmaya başlıyor. Sen ilimlendikçe yani ilmen yakini gördükçe ve şaşırdıkça Hazreti Süleyman'ın o diyor ya, bana öyle bir hikmet ver ki hiç kimse olmasın dediği o ilmi hikmeti görmeye çalıştıkça ya da hayretimi artır, şaşkınlığımı artır ve bana ilim ver dedikçe ve bunu Betül Hanımcığım sen içinde, özünde, ruh parçanda zihnini ilimlendirdikçe ve irade sistemini burada tuttukça, kuvvetlendikçe ya kavi ya metin esmasıyla ya cabbar esmasıyla sen depolandıkça bu artık bilinçaltındaki o kod kayıplar temizlenip kalp azasına, yani kudret helvası dediğimiz kudret helvasını artık akıtmaya başlıyorsun. Yani ilhamlarını almaya başlıyorsun.
Hı hı.
Yani burada ilmel yakinden aynel yakine, aynel yakinden hakkal yakini görmeye başlıyorsun. Artık senin bütün azaların onunla konuşmaya başlıyor. Bu da muhteşem bir güzellik olarak sana ve bütün bedenine ve bütün azalarına ve bütün bedenlerinde, zamanda, mekanda, boyutlarda, senin her bedeninde ve her boyutta değişik versiyonlarını yakaladığını görebiliyorsun. 18 bin aleme gidiyorsun astral seyahatle ve buraya gelebiliyorsun ve burada birçok alemleri gezebilip atalarının kayıtlarına gidebiliyorsun.
Evet.
Onları dönüştürebiliyorsun, düzeltebiliyorsun.
Evet.
Ve bu yaratımını en güzel şekilde, en güzel ve öz şekilde Allah'tan senin razı, senin Allah'tan razı olduğun makamları doyasıya yaşıyorsun. Hani diyorlar ya, doyasıya yaşamak hakkım. Ben bunu kabul ediyorum, izinliyim dediğim aslında bunların hepsi tasavvufta biz görüyoruz ki gerçekten bu ama Betül Hanımcığım bu kolay bir yol değil. İnşallah kolay olmasına niyet ediyorum.
Kolaylıkla gelsin.
Kolaylıkla gelmesine niyet ediyorum.
Zaten insanoğlu bu dünyaya deneyim ve tecrübe kazanmak için geliyor hocam.
Zor, kolay. Evet.
Aslında evrende de zaman diye bir şey yok. An dediğimiz şey yaşanmış olan ana da gidebiliyoruz. Şimdiki bulunduğumuz zamanda da durabiliyoruz. Hayal gücümüzle geleceğimize de gidebiliyoruz. Aslında o kadar güzel ki anlayabilsek.
Evet. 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 Aynen. Şimdi diyor ki kendini yok saymadan, aslında yok hani ben bu kurban psikoloji değil, negatiflik değil ya da pozitiflik değil.
Evet.
Aslında feda etmeden, kendini yok saymadan, feda etmeden nerede nasıl yapacağını, hareketlerini o Allah'tan gelen bu fedakarlık dediğimiz aslında o Allah'ın ilhamını alarak kime, nerede, nasıl hizmet edeceğini bilmek ve bunu anlamak ve özümsemek, kalbine basiret gözünle iyice sindirmek istediğin zaman bu kalpte bu marifet makamlarının açılmasına sebep oluyor. Ve açığa çıktıktan sonra her an, her dakika zikirde oluyorsun aslında.
Hı hı.
Diyorlar ya hani beden artık kalbi o kadar mutmain olmuş ki zikirde, o namazda hani kılmasa da, çünkü o dedikleri şey bu.
Her an, her dakika.
Zaten kılıyor. Zaten bütün azaları işlemeye başlıyor. Hazreti Ömer hep daha iyisini iste diyor mesela. Burada orada fark etmiş. Zaten biz kendimizi feda etmeden, kendimizi kurban psikolojisine sokmadan, eziyet etmeden diyor ki ne istersen iste. Hatta diyor daha çoğunu iste. Çünkü diyor bu kudrete, kuvvete sahip bir Rabbim var. Bana bu yeter deme. Çünkü orada onu sınırlıyorsun. Onu kabz esmasında kendi kendini sınırlıyorsun ve bundan daha ötesine gidemem diyorsun.
Evet.
Kendi nefsine zulmediyorsun. Sen yüce bir varlıksın.
Sonsuz ve sınırsız olanız.
Evet, sen diyor yüce bir varlıksın diyor.
Evet.
O zaman diyor Rabbine diyor bakışını yükselt, yücelt. Biz yolumuza yıldızlar yerleştirdik bakın diyor ki biz yolumuza yerleştirdik ki yolumuzu bulasınız diye. Sizlerin yoluna yıldızlar yerleştirdik biz ki siz yollarınızı bulasınız diye ayette.
Ceberut alemde de insan olmak, ruh, nefis, kalp, beden bütünlüğünü yakalayabilmek. İşte o cebri makam, hani diyoruz ya misal alemi, berzahtan misal alemine, işte o rüyalar alemine, ondan sonra melekut alemine, ondan sonra ceberut ve sonra lahut alemine, Ceberut alemine bile Cebrail aleyhisselam lahut alemine geçemezken, orada ben burada yanarım artık, buradan ötesine gidemem derken bir insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem orada Allah'ı görebiliyor ve orada bütünleştiğini, Allahu Ekber, eşheden la ilahe illallah dediğini duyabiliyoruz orada Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'la birleştiğini, Cebrail'in gördüğünü, şehadet ettiğini, ben şehadet ederim ki diye hani Etteyyati de onu bize de indirmiş ve her namazda, bakın her namazda biz de şahit olmuş gibi, biz de o makamı ermiş gibi namazı bize miraç gibi vermiş.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Sanki oradaymışız gibi.
Bakın görebiliyor musunuz? Yani miraç yapıyoruz her gün 5 vakit. Yani biz bunu huşu bir şekilde kıldığında o etteyyatiyi, o özümseyerek bütün azalarımız ve damarlarımızda hissettiğimiz anda sanki Rahman'ın içindeyiz, bir bütünüz gibi.
Doğru.
Ve o ateş aleminden, bakın şurası da çok güzel. Bunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi Ceberut alemi aslında Cebrail alemi, ateş alemi, ateş eril alemden, ateş aleminden, yani eril ya da dişil orada şey olmuyor zaten. Orayı geçtikten sonra o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yandı. Yandı, yok olmadı ama. Bak, yok olmuyor.
Evet.
Yanıyor. Yani o şeytani sistem dediğimiz bu lineer düzlemde yaşayan insan dediğimiz, varlık dediğimiz düzlemden meleküt aleminin ve ceberut aleminin de ötesinde bir eter, bir ışık, bir nur haline gelmesi.
Beden. Eter beden geçiyor.
Çok güzel bir şey. Yani burada, yani şöyle görüyoruz burada da Betül Hanımcığım, yani demek ki biz öyle bir vasıfız ama biz kendimizi dönüştürmeliyiz. Orada bunu yakalamalıyız, yani o nur parçası olduğumuzu iliklerimize kadar işleyip, hani Hazreti Mevlana'nın hamdım, yandım, piştim dediği işte o noktada, yani ölmeden önce ölmek, o dedi hamken bu vücut ve arızalarını, nefis mertebelerini yakmak, işte ilmel yakinden aynel yakine gerçekten ceberut aleminde görmek, ondan sonra hakkal yakinde tamamen vahdaniyeti, bütünlüğü, ehadiyeti görmek ve nur parçası olmak.
Ölmeden ölmek. Evet. Geçmek.
Onun da ötesinde boşluk alemine gidiyoruz. Yani bu bitmeyen bir tasavvuf. İnşallah gelecek zamanlarda anlatmayı Rabbim bana nasip etsin. Çok Gönüllüyüm. <laughs> İnşallah.
<laughs> Fırsat buldukça aktarırız hocam. Ara ara esmalarımızı söyleriz.
Evet.
Ara ara böyle aklımıza gelen güzel konular olursa onları da işleriz.
Konuşuruz.
Bu şekilde ilerleriz.
Evet.
Akışta ne gelirse ona göre yayınlarımızı yaparız.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Aynen. Çok güzeldi Betül Hanımcığım. İçime sinerek gerçekten şey yaptım. Bir de esmaları farklı versiyonlarda tasavvufta nasıl temizlenir onları da anlatmayı inşallah nasip ederse ettikçe yavaş yavaş şey yaparız.
İnşallah hocam. İlerleyen haftalarda onları da konu alırız. Ağzınıza sağlık hocam.
İnşallah.
Emeğinize sağlık.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkürler.